Merhabalar değerli dostlar. Şimdi rasyonel politikalara geri dönüş başladı mı diye soranlar çok. Dolayısıyla hani rasyonel politikalara geri dönüş yaşıyorsak eğer yabancı yatırımcının da ağır ağır gelmesi lazım diye merak edenler var. Geliyor mu gelmiyor mu? Enteresan, ben de geçen cuma yurt dışından bazı kıymetli insanlarla bir araya geldim. Yani Avrupalılarla. İşte Türkiye'de yatırım yapılır mı yapılmaz mı diye. Türk katılımcılar da vardı. Fakat enteresan, ekonomi sormadılar çok. Mesela Rusya-Ukrayna gerginliğinde Türkiye'nin rolü var mı? İşte bayraktarlar ne kadar büyük değişiklik yaptı orada vesaire diye. 15 Temmuz'daki alçakça darbe girişiminden sonra ülke ne gibi değişiklikler geçirdi, onu soruyorlar. Her Avrupalı gibi dediler ki orta direk ne durumda? Yani beni güldürüyor tabii bu sorular. Yani Türkiye'de herkes kendini orta direk zannediyor. %49 orta gelir seviyesinde olan Türkiye'de %80 kendini orta gelirli zanneden insanlar var. Bunu OECD'de subjective middle class, yani öyle olmayıp ama kendini öyle zannedenleri o şekilde adlandırıyorlar. Dolayısıyla en ufak bir motivasyonda hemen tüketime dönebiliyor insanlar. Dolayısıyla hani orta direği çok sormaya gerek yok Türkiye'de. Çünkü herkes kendini öyle zannediyor. Açıkladım onlara. Tabii şöyle diyeyim, yani Türk misafirler enteresan yorumlarda bulundular. Hatta bir tanesi kalktı, ya dedi Türkiye'yi dedi sevmiyorsunuz ama işte dedi bak yüksek getiri yüksek riskli olur falan diye. <laughs> Ya anlatamadık millete ya arkadaş, onun peşinde olan insanlar var ama yani gel Avrupalıların önemli bir kısmı hesaplanabilir riskle yatırım yapmak istiyorlar. O yüzden bazen özellikle Türk yatırımcı zıpkın gençler bunu pek anlayamıyorlar Türkiye'de. Yani calculated risk dediğimiz, yani hesaplanabilir riskle hareket etmek istiyor. Düşünsenize yani her sabah kalkıyorsun resmi gazetede dün kazandığın değişmiş, bugün yeni bir şey kazanmışsın vesaire. Yani bu normalde hakikaten ömür törpüsü bir şey. O yüzden Avrupalılar böyle bir şeye alışkın değil. Ama enteresan, genellikle muhalefet tarafında olduğunu belirten Türk katılımcıları Türkiye aslında büyük kazançlar vaat ediyor falan diye araya girdiler. Sözümü ara sıra kestiler ama bu beni aslında sevindirdi. Neden biliyor musun? Eskiden çünkü full muhalefet yapılırdı. Yani mesela yurt dışından bir misafir geldiği zaman ya da yurt dışına gidildiğinde muhalefet cephesi Türkiye'yi her açıdan kötülerdi. En azından hani gençler bunu yapmıyor. Onu gördüm, sevindim. Yani ama bir konu daha var. Mesela kardeşim ne krizi, restoranlar full çekiyor falan dediği zaman acayip itiraz ediyor ondan sonra insanlar. Ben de itiraz ediyorum. Kardeşim ne alakası var yani, memleketin iyiye gittiğini gösteren şeyler restoran mıdır diyorum yani. Ondan sonra Vesaire falan. Ama yabancı yatırımcılarla konuşurken bir tane Türk üye, yani katılımcı böyle bir şey söyledi. Ya Türkiye'de dinamikler farklıdır. Bakın tüm restoranlar dolu diye. Şimdi tabii gülüyorum buna. Neden? Türkiye'de insanlar meseleyi kendine göre bükebiliyor. Yani iktidar böyle bir şey cümleyi kullandığı zaman hemen ayağa kalkıyor insanlar ama menfaat gereği yabancı yatırımcılar geldiğinde bak dışarıda restoranlar dolu falan deniyor. Aslında bunlar iyi şeyler. Neden? Yani artık şöyle diyeyim. İstediği siyasi görüşü insanlar hani benimseyebilir ama hangi siyasi görüşte olursa olsun Türkiye ile alakalı güzel şeyler söyleme isteği var. Bu da memleket sevdasıyla bunu doğru orantılı tutuyorum. Ama biliyorsunuz Michel Foucault'un çok güzel bir cümlesi var. Noam Chomsky ile 1970'lerde Hollanda'da bir üniversitede Power over Justice, yani adaletin üzerinde güç ya da güç mü adalet mi falan gibi bir tartışma içerisinde Foucault şunu diyor, ya bırakın ya sivil toplumu diyor, sivil toplumda sonunda ya siyasete bulaşır ya da kendi siyasetini üretir, gerçek yerine gücü tercih eder diyor vesaire diye. Pek de haksız değil. Yani işimize geldiği zaman karşı tarafın argümanını eleştiriyoruz. İşimize geldiği zaman karşı tarafın argümanını alıp kullanıyoruz. Kullanışlı bir hale getiriyoruz. Ama dediğim gibi yine de hani bir yabancı yatırımcı geldiği zaman yani iktidar ya da muhalefet kim olursa olsun memleketi cansiperhane savunmaya çalışıyor. Ama işin gerçeği şu, ne dışarıdaki restoranların doluluğu ne de efendim işte ne bileyim işte perakendedeki enflasyon sebebiyle yüksek yüksek giden cirolar, hiçbiri Türkiye'yi anlatmaya yetmez. Ben tek şey söyledim. Ya arkadaş, Latin Amerika'daki herhangi bir ülkeden daha riskli değiliz bir kere. Tamam. Ve dünyada demokrasi düşüşte. Dünyada demokrasi düşüşte olduğu için hani merkeziyetçi karar alma modeliyle yola devam eden ülkeler belki size garip geliyor olabilir ama burada sizin nasıl diyeyim, dua edeceğiniz tek şey bu merkezi karar alma. Ondan sonra mercilerinde oturan insanların iyi eğitimli olmaları, vicdanlı, ahlaklı olmaları. Bu kadar basit. Yani Türkiye Cumhuriyeti etrafına saldıran bir ülke değil, saldırgan bir ülke değil bir kere. Doğu ile Batı arasında bir denge tutturmaya çalışıyor. İşte bir Türk katılımcı haklı olarak dedi ki ya bu Amerika Birleşik Devletleri biz Patriot füzelerini size vermeyiz dedi. Ne yapacaktık diyor. Biz diyor havan topuyla mı düşürecektik o füzeleri dedi. Çok da haklıydı. Ondan sonra dolayısıyla bizim hani S-400 füzelerini kabul etmemize aa falan diye böyle şaşırdınız. Siz de vermiyorsunuz. Hani herhangi bir hava savunma ondan sonra mekanizması bize. Dolayısıyla Türkiye kendi yağında kavrulmak için bazı denemeler yaptı. Hop bu sefer itiraz ettiniz vesaire de. Yani aslında siz gerginleştirdiniz bir şekilde işi diye bir cevap verdi. Çok da hoşuma gitti. Aferin. Yani ben de aynı fikirdeyim zaten. Bunu söyledim. Yani Türkiye ne doğuya ne de batıya hiç güvenmiyor. Bunun için de sayısız sebebi var. O yüzden yabancı yatırımcılar hani siyaseti ya da diplomasiyi Türkiye'de yapılan siyaseti ya diplomasiyi eleştirmeden evvel bir kere kendi yaptıklarına bir baksınlar. Mesela İsveç sözünü tutmuyor.
Ama ondan sonra NATO üyeliği için şimdi parlamentoya geldiğinde bir vaveyla kopacak. Çünkü İsveç sözünü tutmadığı için hani parlamentoda bakalım hani İsveç'in NATO üyeliğiyle alakalı Türkiye'den olumlu bir oy çıkacak mı? Kafada büyük soru işaretleri. Dolayısıyla şunu söylemek lazım. Bir kere hem Avrupalılarda hem de Türk katılımcılarda yani Türkiye'nin içinde bulunduğu sorunları bir ekonomi için yazılmış bir reçeteyle çözülecek gibi bir intibaları var. Ama ben diyorum yanlış. Yani yanlış, çünkü sivil toplum vazifesini yapmıyor ya da yapamıyor, bilmiyorum. O yüzden bütün her şeyi faizle enflasyona bağlıyor. Bunlar hallolunca tamam, muasır medeniyet seviyesine çıkacakmışız gibi. Avrupalılar da enteresan. Yani onu soruyorlar. Aklı başında olanları direkt siyaseti soruyor ama işte ne olacak bu döviz diyorlar, ne olacak bir faiz. Şimdi şöyle diyeyim size, bir kurumun içinde tepe yönetim aynı konu üzerinde birbirinden çelişkili, birbirinden farklı kararlar alıyorsa veya bir meselenin sorumluluğu birden fazla kişiye dağıtılmışsa o zaman ne olur biliyor musunuz? Çalışanlar ya da sokaktaki vatandaş dilediği gibi davranmaya başlar. Bu böyledir. Aynen hükümet ve vatandaş ilişkisi neyse kurumlardaki ilişki de budur. Yani birden fazla kişiden aynı meselenin hesabı soruluyorsa o yüzden kimse o zaman meseleden sorumlu değildir demek. Bir de yüksek karar merci aynı konuda farklı kararlar alıyorsa hem de çok kısa vakit içerisinde. O yüzden ne olur, hem çalışanlar hem de vatandaşlar kurallara uymaz, biraz beklerler. Çıktı ama bakalım ne olacak vesaire diye. O yüzden sürekli değişen mevzuat ve sürekli farklı konularda farklı kişilere dağıtılan işler sebebiyle yabancılara diyorum ki bir Türk ortak olmadan sakın girmeyin Türkiye'ye. Ama şöyle diyeyim size, yeteri derecede finansmanı verin. Bakın gördünüz mü, o motivasyonla her şeyi satabilirsiniz. Yani bu çok enteresan. Yani ortağınız sadece mevzuatı takip edecek, başınız belaya girmesin diye. Şimdi Türkiye'de maalesef koordinasyon kurması gereken birimler arasında itiş kakış var. Yani dışarıdan bakınca yabancılar görmüyor ama biz görüyoruz yani. Dolayısıyla bu tip durumlar böyle Avrupa ülkelerinde çok nadiren yaşanır. Böyle itiş kakışlar işte bir Macaristan'da falan yaşanıyor. Dolayısıyla mesele ekonomik değil, mesele yönetimsel. Sadece hükümetin için söylemiyorum. Şirketlerde, kurumlarda da öyle ya. Baksanıza ufak bir toplantı yapıyoruz. İşte 30 tane yabancı yatırımcı var. 4-5 tane de Türk var. Onlar da dinleyici. Ben bir şey anlatıyorum. Onlar diyor ki itiraz ediyoruz. İşte biri öyle diyor, biri böyle diyor. Aslında dediklerini toplasan bir şey çıkmıyor. Ama sonuçta diyorlar ki onlar kendi işte söylediklerini ifade etmeye çalışıyorlar. Yabancılar da bakıyor ki ya bu 4-5 tane adam daha kendi aralarında anlaşamıyorlar bir meseleyle alakalı. Biz buraya niye gelelim diye. Ya bu aslında görünümü vermemeliyiz. Bir kere bir, kimsenin sözüne saygı duymuyoruz. Sürekli kesiyoruz onun bunun sözünü. Sürekli Altyapısı olmayan, istatistiki olarak kabul görmemiş veya resmi olarak kabul görmemiş tezleri, teorileri ortaya atıyoruz. Bunları doğruymuş gibi anlatıyoruz. Yeterince derecede yabancı dilimiz varsa onu karşı taraf kabul ediyor zannediyoruz ama karşı taraf akıllı tabii, hepimizi izliyor ve sonuçta bir karara varıyor. Şimdi yabancı yatırımcılar için tek mesele var. Yeterli finansman varsa ve yeterli motivasyon varsa Türkiye'de her işin yapılacağına inanıyorlar. Yani risk olarak demin de bahsettiğim gibi Latin Amerika'dan daha tehlikeli bir durum arz etmiyoruz. Sadece Türkiye'deki sıkıntı şu, bakın, yani Türkiye'de kimin neye sahip olacağına veya hangi hakları elde edeceğine keyfi şekilde karar veriliyor. Yani sadece siyaset değil bu, şirketler de böyle yapıyor, kurumlar da böyle yapıyor. Bazı gücü elinde tutan sivil toplum da böyle yapıyor. Veya da şöyle dönüyor, ya en tepeye sormadan bir iş yapmayalım korkusuyla hakkınız olan bir şey sürekli bekletiliyor. Ya kardeşim işte binayı aldık, kurguyu yaptık vesaire, hala niye bekletiyorsunuz vesaire diye insan tabii soruyor. Şimdi bir Avrupalı bunları anlamıyor ama biz alıştık. Dolayısıyla yabancı yatırımcıların Türk ortakla Türkiye'ye gelmesine en doğru davranış olacağını ben sürekli söylüyorum. Yani gelin, bakın burası iyi bir ülke, yatırım yapılabilir bir ülke, riskleri var biliyorum. Döviz kuru özellikle önemli bir risk. Merkez Bankamız hala döviz satıyor arka kapıdan. Görmüyoruz zannediyor. Hal böyle olunca yabancılar diyor ki ya demek ki döviz yine fırlayacak. Çünkü böyle hani bize ait olmayan parayı satıyoruz. Yabancı da bunu görüyor ve dolayısıyla endişeleniyor. Bu endişeleri biz gidermedikçe yabancı yatırımcının memlekete gelmesi zor. Ama Türk yatırımcıyla, mevzuatı düzgün takip eden Türk yatırımcılarla elbet Türkiye'de her şey yapılır. Bir tek finansman olması lazım. Çünkü finansmanla alakalı da sıkıntı var. Çünkü Merkez Bankamız ve ekonomi yönetimi hastanın ateşini gırtlağını sıkarak düşürmeye çalışıyor. Başka da çaresi yokmuş gibi yapıyor. Bununla alakalı da konuşacağız ama anladık ki hani eski yönetimle yeni yönetim arasında bir fark yok çok fazla. Rasyonel şeyler yapıyorlarmış gibi yapıyorlar ama Merkez Bankası hala arka kapıdan döviz satmaya devam ediyor. Niye? Çünkü kur korumalı mevduat eğer döviz kurları yükselirse azalmayacak. Kur korumalı mevduatla alakalı atılan adımlar sağlam olmadığı için, karşılık bulmadığı için bu sefer de dövizi tutmaya çalışıyorlar ve olmayan rezervlerimizden para satılıyor. Ne kadar acı değil mi? Şimdi efendim yabancı yatırımcı bu halde gelir mi? Yine gelir, yine gelir de dikkatli gelir tabii. İyi bir hafta diliyorum efendim. Tekrar görüşmek üzere.